Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Çok güzel, enerjik başladık. Sabah erkenden eve makine tutuyordum. Tutmadan size tekrar vlog başlatayım dedim.
Sabah kalktık. Ondan sonra kahvaltı yapıldı. Cilt bakımı yapıldı, yani sabah rutinim yapıldı. Şimdi evi elektrikli süpürge tutuyorum ve vilada atacağım. O kısımları da size çekmeyeceğim. Benim için zaten günlük rutinlerden bir tanesi. Elektrikli süpürge tutmak, villa dağıtmak ve toz almak. Size de vlog başlatmak istedim. Benimle birkaç gün geçirin bakalım biz neler yapıyoruz.
Odasını süpürdüm. Daha halısını sermedim çünkü villa dağıtacağım. Hatta bunun burada ne işi var? Ben bunu buraya koymuştum. Daha sonra bugün bu aldıklarımı yerleştirelim güzelce. Özellikle şunu yıkayalım ve yerleştirelim. Buradaki minik organizerlerle birkaç düzen yapalım. Koyulacak yerleri var. Oralara bunları koyalım. Gördüğünüz gibi vilada ve makine tutma işlemim devam ediyor. Bir tek mutfak kaldı. Mutfağı da süpürge tutup vilada yapacağım. Masayı, sandalyeleri hep kaldırdım. Çöp kovası boşaltılacak ve artık bunu da balkona koyacağım.
Hızlıca hemen evleri süpüreyim. Daha sonra sizinle bir akşam yemeği hazırlayalım. Ben fark ettim biz sizinle hiç akşam yemeği yapmamışız. Sofra kurmamışız. Birlikte bir akşam geçirmemişiz. Hep böyle gündüz geçirmişiz. Bugün de mesela sizinle akşam yemeği hazırlayıp. Çok yaramaz. Ay düşüyordum. Gel. Hadi sen de konuşabilirsin. Tamam, ben böyle durayım, seni de görsünler o zaman. O zaman e, bugün sizinle birlikte akşam yemeğini hazırlayalım. Güzel bir akşam yemeği sofrası kuralım. Ben işlerimi halledeyim. Size dediğim yemeleri birlikte yapalım. Hemen bir makine tutayım, bir lada atayım. Geliyorum.
Evet, Evi süpürdüm. Villada attım. Tozu aldım. Yapılacak bütün her şeyi yaptım. Sadece düzenleyicileri düzenleyeceğiz. Onun haricinde başka bir şey kalmadı. Buğlemi uyuttum ve kendime bir kahve ısmarladım ve köşeme geçtim. Şimdi Instagram'a da bir buton bıraktım. Hani akşam menüsünde ne var diye. E, düşünüyorum akşam ne yapsak diye. Keşke şimdi sizler de bana cevap verebilseniz. Şu an onu düşünüyorum. Buzlukta ve dolapta olan şeylerle, malzemelerle yaparız diye düşünüyorum. Düşüneyim ben. Hem de Instagram'dan da o sıra bana cevaplar gelsin, bir fikir edineyim. Sonra sizinle akşam yemeğine başlayalım. Saat geç olmadan onu da halledelim. Aradan çıksın. Koray gelmeden de birlikte sofrayı kurarız. Şimdi bir kahvemi içeceğim.
Kurarız.
Ee, ondan sonra biraz televizyon bakarım Buğlem uyurken. Bugün böyle dinlenmeli bir gün olsun. Sonra da menüye karar verince sizinle birlikte akşam yemeğini hazırlarım.
Akşam ne yemek yapacağıma sonunda karar verdim ve malzemelerimi çıkardım. Daha doğrusu ana malzemeleri çıkardım. Dolapta tavuk vardı. Onu değerlendirmek için buzluktaki tavuğu çıkardım. Şöyle çok az bir şey mantarım vardı. Onu çıkardım ve patates çıkardım. Patates püresi yapacağım arkadaşlar. Üzerine fırında kızarmış tavuk yapacağım. Yanına şöyle mantarları değerlendirmek için kaşarlı mantar yapacağım. Böyle tereyağlı kaşarlı. Onu da fırına vereceğim. Bir de çorba ve salata. Zaten tatlım da var. Bence çok güzel olacak. Biz iki kişiyiz. Yeterince doyurucu ve güzel bir menü oldu.
Şimdi ilk olarak tavukları güzel terbiyeleyerek başlayalım. Birazcık terbiyeleyelim ve e, dolaba koyalım ki iyice böyle dinlensin tavuklar. E, terbiyesinde kullanacağım malzemeler şöyle bir yemek kaşığı yoğurt.
Şöyle.
Şuradan şöyle. Bir tatlı kaşığı tuz. Şöyle. Bir tatlı kaşığı kekik. Şöyle bir tatlı kaşığına yakın. Az kalmış gerçi. Şöyle.
Çok
Çok az bir şey. Çok acı olmasın. Karabiber tat versin maksat.
biraz
Azıcık zeytinyağı. Ve birazcık da ayçiçek yağı. Şöyle harmanlayacağım. Salça sevmiyorum. Evet, bunu güzel streç filmle sar- saracağım. Ve buzdolabına bir yarım saat, belki de kırk dakika. Bunu güzelce dolaba koyalım, dinlensin.
Şimdi
Patatesleri soyalım, haşlamaya bırakalım. Onlar da aradan çıksın. Şöyle.
Ben böyle patatesleri soyuyorum. Küp küp doğrayıp öyle haşlıyorum. Daha çabuk haşlanıyor ve bu şekilde ezilmesi daha kolay oluyor. Hemen mantarları da soyalım. Şöyle çöp poşetini de getirdim. Mantarlar bozulmadan halledelim. Şunları atmayayım. Yumurtalı kavurma yaparım belki sahurda. Şöyle. Mantarların hepsini soydum. Şu çöpleri şöyle alayım. Şu iç kısımları, yani saplarını ayırdım. Yumurtalı mantar yaparım diye. Onları ziyan etmiyorum. Mantara çok az bir şey şöyle yağ gezdireceğim. Çok az bir şey. Şöyle. Çok hafif karabiber. Sonra bir harmanlayacağım bunu. Şöyle. Mantarlar çok minik olduğu için arkadaşlar istediğim gibi fırında olmayacak. Normalde biz e, bu e, kaşarlı mantarı yaparken büyük büyük mantarlar alıyoruz. Daha güzel oluyor. İçine böyle tam şu ortasına tereyağını, kaşarı koyuyorum. Daha güzel oluyor. Ama bunlar küçük olduğu için bunu da farklı bir yöntemle yapmak aklıma geldi. Şöyle güveçlerde yapacağım. Bence olur. Şöyle dizeceğim mesela güvecin içine. Aynı taktik. Mesela şu şekilde dizeceğim. Oo, tam da güveç içinmiş. Evet. Şimdi böyle minik minik tereyağlar koyacağım. Çok fazla tereyağı hepsine gezdirmeyeceğim. Sadece şöyle mesela. Bir parça da hadi şöyle koyayım. Şöyle. Zaten hafif yağladım. Şöyle hafifçe tereyağı. Pişirdikten sonra şu görmüş olduğunuz kaşarları da üzerine dizeriz. Mantarlar da tamam.
Patateslerim güzelce haşlandı. Fırını da açtım. Bir on dakika ısınsın. Sonra tavuğu da fırına atacağım. Tavuk pişene yakın mantarları atacağım. Mantarlar piştikten sonra çıkarıp kaşarları dizeceğim, vereceğim. Sonra da tavuklar piştikten sonra soframızı kurarım.
Tavuklar çok güzel pişmiş. Şimdi hemen bir çevireceğim hızlı hızlı. Mantarlar da gördüğünüz gibi minnacık kaldı. Söylemiştim size. Bayağı da suyunu da vermiş. Şöyle. Kaşarını da koyalım. Tekrar verelim. Erisin. Ya güveç en mantıklısıydı. Yani tepsiye dizmeye gerek bile yok yani bu kadarcık şeyi. Mantarı biliyorsunuz pişince küçülüyor. Neyse şimdi bunu da fırına vereyim. Yemekler pişti. Tavuk tam istediğim gibi oldu. Mantarlar dediğim gibi minik olduğu için bu şekilde oldu. Salatam hazır. Sadece zeytinyağını, sosunu ve limonunu sıkacağım. Onun haricinde patates püresini koyuyorum.
Herkese yeni bir günden merhabalar. Biz şimdi evden çıktık. Ani bir karar ile İzmir'e gidiyoruz. Gidelim, bu hafta sonunu orada geçirelim İzmir'de. Geçen hafta sonu Koray'ın ailesiyle gitmiştik. Orada size vlog ben başlatmadım. Annemlere gidiyoruz. Bir iftar yapalım dedik. Anca zaten bugün iftara yetişiriz. Yarın da biraz vakit geçiririz. Büyük ihtimalle erkenden yola çıkarız. Hani tekrar yarın orada iftar yapmayız herhalde. O şekilde gidiyoruz. Benim minik kızım da burada. Yanakları hemen kızardı. Buğlem'in teni arkadaşlar benim gibi gördüğü zaman ya da herhangi bir şeyde hemen kızarıyor. Bakın görüyorsunuz. Zaten Buğlem'de egzama da var. Hemen böyle yanakları olsun, kolları olsun ya da ayak altları özellikle tepkimeye giriyor. Hala yoldayız. Saat altı oldu. Yaklaşık belki bir saat. Kaç saat yolumuz var Koray?
Bir saat.
Bir saat kadar yolumuz kaldı. İnşallah iftara yetişiriz. Buğlem de burada iyice artık sıkıldı. Birazcık onunla oynayayım.
Çok sıcak.
Sıcak. Daha doğrusu araba çok kötü güneş alıyor. Aslında sıcak değil. Direkt güneş bize vurduğu için. Öyle yolculuk devam ediyor. Kocam bana hiç kahve ısmarlamadı arkadaşlar. Hiç demedi ki bir kahve ısmarlayayım sana iç.
Benzinlik. Benzinlik vardı da ben mi ısmarladım?
Benzinlik bulamadık. Lavabo ihtiyacımız var. Buğlem'in karnı acıktı. Ona sıcak su lazım. Ama otobana girdik. Benzin var diye düşündük ama bu otobanda benzin yok.
Var var.
Var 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 diyoruz ama bir türlü çıkmıyor. Biz de anlamadık.
İnşallah bir gün bir benzinlik bulacağız. Yetişiriz. Bakalım, daha yoldayız. Devam ediyoruz. Bir saate falan varırız diye düşünüyorum. Belki de hemen hemen ezanla aynı anda annemlere girmiş olabiliriz. Böyle. Bu arada saçlarıma bugün hiç işlem yapmadım. Şöyle sadece uçlarını kuruttum ve şu kısımlarına biraz maşa yaptım. Buralarına falan hiçbir şey yapmadım. Kendi doğal hali. Bence güzel oldu. Çok böyle kabardı ama güzel duruyor. O kadar da kötü değil.
Annem gördün mü bebek? <laughs> Şaşırdı şimdi. Evet, gördün mü bebek? Allah maşallah sana.
Kuru pasta tarzı bir şey alalım mı?
Hı hı.
Emin misin?
Eminim.
Çayı
Hani aslan?
Korkmuyor ki, seviyor. Ay cici cici.
Bu iş korkar, bunda korkacak göz var mı? Korkacak göz var mı bunda?
Teyze ne diyor sana?
Ne oldu? Ne oldu? Niye tekmeliyor aslanı?
Herkese yeni bir günün sabahından tekrardan merhabalar. Dün gece biz kendi evimize geldik. O kadar güzel bir hafta sonu geçirdik. Ailemle hasret giderdim. Buğlem çok güzel zaman geçirdi. Dedesiyle, anneannesiyle falan bayağı oyunlar oynadı. Bir tek işte e, buradan gittiğimiz günün gecesi Koray fenalaştı arkadaşlar. E, ayıptır söylemesi istirfa falan yaptı. Çünkü giderken çok fazla güneş vardı. Koray da ikide bir e, sıcak diye camını açtı durdu. Ben büyük ihtimalle güneş çarptığını düşünüyorum.
O şekilde e, gecesinde hiç uyumadık. Ama ertesi gün gayet güzeldi. E, birkaç tane kendime alışveriş yaptım. E, onları size göstereceğim. Daha sonra halamlara gittik. Ee, orada da kardeşimin e, saç şekillendiricisi varmış. İngiltere'ye gitmeden önce almış. Ee, birkaç kere denemiş ama beğenmemiş ve bırakmış, götürmemiş. Ee, ben de orada muhabbeti geçti. İşte saçlarımı yapamıyorum dedim. Hani bir saç şekillendirici alacağım vesaire dedim. Halam da dedi hani dedi e, bu senin dedi var dedi. Bir dedi bak dedi, eğer dedi olursa dedi alma boşuna, bunu kullan dedi. Ben de iyi tamam dedim. Bir böyle önlerimi denedim. Güzel oldu orada. Dedim hala dedim hani dedim şimdi saçlarım kuru. Deniyorum, güzel oluyor. Beğendim ama önemli olan dedim hani duş sonrasında nasıl olacak? Kurutmasıdır işte, elektriklendirecek mi, kabartacak mı falan. Halam da dedi ki götür dene. Eğer hoşuna giderse kalsın. Gitmezse de istersen dolap uygulamasına koyup hani e, ihtiyacı olan birine satabilirsin. Artık ne yapmak istersen götür yani dedi. Ben dedim o zaman dedim ben bunu alayım, bayrama kadar bir deneyim, olmadı geri getiririm sana dedim. Onu sizinle birlikte deneriz. Sonra aldıklarımı size gösteririm. Daha sonra da evde yapılacak ufak tefek işlerim var. Onları yaparız ve artık bu vlogu burada kapatırım. Uzun bir vlog olsun istemiyorum. Sizlerin de sıkılmasını istemiyorum. E, haftada iki kere sizlere vlog atmak istiyorum ki e, daha fazla zaman geçirelim ve sıkıcı olmasın istiyorum. O şekilde şimdi Buğlem uyandı. Ben uyandım. Ben Buğlem'in karnını doyurdum. Ondan sonra Buğlem yatakta oyalanıyor. Ben de artık ufaktan kalkayım. Hemen bir yüzümü yıkayayım. Güzel uyuduk bu arada. O kadar yorulmuşuz ki Buğlem de ben de işte bir sabah Koray işe gitti. Koray işe giderken bile ben kalkmadım yani, öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten yolu insanı yoruyormuş. Bir de böyle günübirlik değil ama tek gecelik bile olsa yoruyormuş. Aslında biz yorulmazdık da işte Koray gecesinde rahatsızlanınca uykusuz kaldık birazcık. O yordu bizi. Ama olsun, değdi. O şekilde hemen günü başlatalım tekrardan. Bugünü de birlikte geçirelim. Daha sonra bu vlogu da burada kapatalım.
Dün annem yolda yememiz için böyle patatesli ve ıspanaklı börek yapmıştı. Bir dilim yedim ben, şöyle yuvarlak bir dilim. Şimdi bu kalanları da bölüp bu saklama kabına koyalım. Bir de şurada kek var. Keki de koyalım. Daha sonra şöyle bayağı muz verdiler bize. Babam almış. Bunların birazını ayıralım. Birazını da buzluk için dilimleyip koyalım. Şöyle bir kavanozda babaannem ayva reçeli verdi. Bunu da kahvaltılık için ayıralım. Kalanını da kaldıralım. Şimdi bunları hemen yapalım.
Şöyle kendime beyaz bir pantolon aldım. Paçası bol. Kumaşı rigralı. Şu şekilde bol. Bunu birazdan üzerimde denerim. Hatta aldıklarımın hepsini denemeli size göstereyim. Aldım. Bir de şöyle bir bluz aldım. Bunları deneyeyim, üzerimde size göstereyim. Evet, şimdi aldıklarımdan şu beyaz bluz, şurası siyah dikiş detaylı olan crop'u denedim. Şu şekilde. Bence çok güzel. Ben çok beğendim. Eşortmanların üzerine falan giyerim diye düşündüm ben bunu. Şurasında gördüğünüz gibi çok az bir şey defo var. Onu leke çıkarıcıyla bir çıkarmayı deneyeceğim. Bakayım çıkacak mı? O yüzden bunun fiyatı çok uygundu. Normalde elli T L olan ürünlerin içerisinde içerisindeydi ama şurada böyle defoları olduğu için ben birazcık daha indirim istedim. otuz beş T L'ye aldım bunu.
Zaman yakası falan açılmıyor.
otuz beş T L bence çok güzel. Evin içinde hatta kot pantolonu cinlerin üzerine giyilip de dışarıda da giyilir bence.
Beyaz pantolon
Pantolon bu şekildeydi. Onu da denedim. Şöyle.
gösterebilen
Bilen bir kumaş arkadaşlar, şu şekilde. Ee, içerisine doğru bir iş çamaşır tercihiyle bence mükemmel gibi paçasını yine diğer pantolonumdaki gibi yaptıracağım.
mükemmel.
Bunun da modeli bu şekilde. Siyah çizgili bir crop bluz. Şöyle bir yaka detayı var. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir yaka detayı var. Bence bu da çok güzel, kurtarıcı bir fiyatı elli T L'ydi.
Bunu da parça.
Bence çok uygundu. Gayet güzel. Toplamda e, pantolon iki yüz yirmi T L, bu elli T L iki yüz yetmiş, e, otuz otuz beş T L'de o üç yüz üç yüz beş T L gibi bir ödemem oldu benim hepsine. Gayet de iyi bence. Normalde saç şekillendiriciyi e, sizinle birlikte duş sonrasında deneyecektik. Hani tüm başlıklarını birlikte kurutup şekillendirecektik. Ama şimdi bir dışarı çıkmam gerekiyor. O yüzden hızlı hızlı hem size göstereyim dedim, hem de şu önlerime şekil verelim istedim. Daha sonra yine ayrıntılı birlikte bakarız. Kullanacağım. Şu şekilde şöyle takıyorum.
Evet. E, saçı yıpratmıyor arkadaşlar. Isısı çok düşük olduğu için ve fön havası verdiği için saç uçlarını ve saçı yıpratmıyor ve maşa ile yapamadığım modeli bununla yapabiliyorum.
Yıpratmıyor.
Ama dediğim gibi e, önemli olan ıslakken e, bana nasıl bir fayda sağlayacak. Ben onu bakmam gerekiyor. Şimdi hızlı hızlı bunu bir yapalım. Daha sonra sizinle ayrıntılı zaten deneyeceğiz bunu. Şuraya bakın. Bence çok güzel. Öğrendikçe daha güzel olacağına inanıyorum.
Daha da çok hoşuma
Hoşuma gitti. Biliyorsunuz ben gold çok seviyorum. Özellikle beyaz ve gold uyumuna bayılıyorum.
Eğer ki inceleme
İncelememi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın arkadaşlar ki ben de ona göre hareket edeyim. Ama birçok videomda eğer beğenirsem özelliğini, düzenini birçok videomda bunu kullanırken görürsünüz zaten. Yani ben sevdim. Bu halde güzel ama dediğim gibi saçım kuruyken nasıl olur bilmiyorum. Ona da bakacağım. Onun haricinde çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Tasarımı falan da bence oldukça güzel. Ben, benim saçımda iş görür. Bir de benim saçımı biliyorsunuz aşırı kabaran bir saç ve zor kuruyan bir saç. İşte o yüzden ben ıslakken bakmak istiyorum. O zaman bir sonraki videoda bu saç şekillendiriciyi ayrıntılı olarak bakalım arkadaşlar. Eğer siz de bak Başak hani e, birlikte bakalım diyorsanız lütfen bu videonun altına yazın arkadaşlar yorumlara. Bir sonraki videoda buna ayrıntılı bakalım mı bakmayalım mı? Onu mutlaka bana bildirin siz.
Lütfen sizler de.
Kanalıma abone olup e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.